Bugün Türkiye saati 16'da başlayan duruşma yaklaşık yarım saat sürecek diye beklenmişti ama 1,5 saati aşan bir duruşma süresi oldu ve İsrail'in, işgalci İsrail'in işgalleri peş peşe sıralandı. Bu sürece nasıl gelindi? Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin öncülüğü ve Norveç'in desteğiyle Birleşmiş Milletler'e sunuldu. Birleşmiş Milletler'de arkamda bulunan Uluslararası Adalet Divanı'ndan konuya ilişkin bir danışma görüşü talep etti. Çok önemli ayrıntılar var burada. Iwasawa Yuji, Uluslararası Adalet Divanı yargıcı, aynen şu cümleleri kurdu. Gazze nüfusunun yetersiz şekilde desteklendiğini tespit edildi ve işgalci güç olarak İsrail'in sivillere yönelik insani yardım çalışmalarını kabul etmesi ve kolaylaştırması gerektiğinin altını çizdi. İsrail, Birleşmiş Milletler'in Filistin topraklarındaki insani yardım çalışmalarına izin verme ve bunları kolaylaştırma yükümlülüğü var dedi. Yani Türkiye'nin tezlerini destekler nitelikte bir açıklama geldi Uluslararası Adalet Divanı'ndan. Öte yandan İsrail aç bırakmayı bir savaş yöntemi olarak kullanamaz. Çok çarpıcı bir cümleydi. İsrail yardımların girişini ve dağıtımını tamamen engelliyor tespiti de yer aldı. İsrail, UNRWA'nın Gazze'deki operasyonlarını durdurmak için bir yasa çıkarttı. Gazze'deki insani durum felakete dönüştü açıklaması geldi. Danışma görüşü bu şekildeydi. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Cüneyt Yüksel de buradaydı. Bizzat takip etti. Türkiye Cumhuriyeti tüm heyetleriyle burada süreci baştan beri takip ediyor. Tabii İsrail'e yönelik ilk davada değildi bu soykırım davası. Son da olmayacak Sermin Baysalat'a. Hatırlayalım, 2023'te Güney Afrika Cumhuriyeti bir soykırım davası açmıştı ve yine orada müdahil olan ülkeler arasında Türkiye Cumhuriyeti vardı. En kapsamlı görseller ve yazılı metinlerle Şubat 2025'te müdahil olunmuştu. Nisan 2025'te ise yine Uluslararası Adalet Divanı'nda sözlü bir beyan aktarılmıştı. Hemen sonrasında Nikaragua sadece soykırımcı İsrail'le ilgili değil, soykırıma kayıtsız şartsız destek veren Almanya'ya da bir dava açmıştı. Öte yandan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de Netanyahu ve Gallant yargılanmaya devam ediyor. Toparlayacak olursak Türkiye'nin sunmuş olduğu tezler, Birleşmiş Milletler'in sunmuş olduğu Gazze'nin anatomisini diyelim, oradaki yaşananları sunmuş olduğu gerçekler Uluslararası Adalet Divanı yargıçları tarafından tespit edildi diyebiliriz. Lahey'den aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkeze devredelim.